Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan Putin'le bir araya geldi. Suriye mesajı verildi, hazırız denildi. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü yirmi dördüncü Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere gittiği Kazakistan'ın başkenti Astana'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Şanghay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki gün sürecek zirve için Kazakistan'ın başkenti Astana'da oluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü yirmi dördüncü Devlet Başkanları Zirvesi'nde temasları kapsamında Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya geldi. Erdoğan ve Putin'in bir otelde basına kapalı gerçekleşen görüşmesi bir saat sürdü. Görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ticaret Başkanı Ömer Bolat'la Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç da yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşmenin basına açık kısmında açıklama yaptı. Başkan Erdoğan açıklamasında değerli dostumla uzunca bir sürece görüşemedik. Telefon diplomasisiyle görüşmelerimiz oldu ifadelerini kullandı. Putin ise dünyadaki tüm zorluklara rağmen Rusya ile Türkiye arasında ilişkiler adım adım ilerliyor ifadesini kullandı. Türkiye'nin sınırlarının hemen ötesinde bir teröristan kurdurulmamakta kararlı olduğunun altını çizen Erdoğan, başta Suriye İç Savaşı olmak üzere terör örgütleri için elverişli alan oluşturan istikrarsızlıkların sonlandırılması için somut adımlar atılmasının önemini ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin çözüm için işbirliğine hazır olduğunu da söyledi.